Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç tane kreatörle oynuyoruz arkadaşlar. Birincisi MaeMaluMaju. Maju ve bir yerde de Mal olması lazım. Evet, şurada da Malu var arkadaşlar. Hemen şimdi Malu'nun yanına gidiyoruz. Arkadaşlar onlar şimdi canlı yayında arkadaşlar. Baktım YouTube'dan. Bakın canlı yayın yapıyorum diyor. Evet, herkes şu an canlı yayın yapıyor arkadaşlar neredeyse. Şunlarla bir çekinelim de. Üçlü kreatörler. Şurada bir çekinelim. Şuradan Maju'yu ekleyeyim. Malu'yu etiketleyeyim. Ve evet arkadaşlar, paylaştım. Şu an arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ay, bug oldu. Bug oldu arkadaşlar. Arkadaşlar çıkıp tekrar girmem gerekiyor sanırım oyuna. Arkadaşlar üç kere oyuna çık gir yaptım. Üçüncü de dünyalarına girebildim. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza giriyoruz tekrar. Umarım tekrar dünyalarına girebiliriz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar normalde başlık fotoğrafı olarak o iki kreatörle yan yana fotoğraf koymak istiyorum ama arkadaşlar yanları çok dolu olduğu için koyamıyorum. Evet arkadaşlar, koyabilsem keşke. Ama koyamıyorum. Evet. Şu an hemen bakıyoruz arkadaşlar. Hala çevrim içi, evet çevrim içi zaten. Buradan bakıyorum arkadaşlar aynı zamanda. Tam saat sekizde, yani iki dakika sonra canlı dersleri var. Canlı ders diyorum ya. Benim sekizde normalde canlı dersim vardı da o yüzden. Ee, tam sekizde canlı yayınları var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dünyalarından birisinin sanırım interneti gitti veya oyundan benim gibi yanlışlıkla çıktı. Ve ben dünyaya girdim. Kusura bakma. Buradan beni izliyorsan o kişiye kusura bakma diyorum. Yani video çekiyorum ben de, o yüzden dünyaya girmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu an dünyaya geldik. Şimdi neredeler? İki tanesini buldum. Tamam, üçün, üçüncüsünün de evini buldum. Şu eve hemen gidelim arkadaşlar. Yeni gelen ekstrem bisikletle gidelim hemen. Heh. Aha.
Arkadaşlar bir dakika sonra yayınları başlıyor şu an. Çok heyecanlıyım. Yayında çıkacağım arkadaşlar. İlk defa yayında çıkıyorum. Aslında kendim yayın açabilirim. Şu maluyla çekineyim bari. Buraya gelin lütfen. Kanalım için bir video çekiyorum diyeyim de. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Evet arkadaşlar birazdan girecekler.
Que tava?
Pois é, eu não sei dizer não.
Do gêmeo, de money de verdade.
Evet arkadaşlar şu an kendimi görüyorum.
Eu acho que tava de gêmeinha, gente. Será?
Eu não sei se era
Vamos
Arkadaşlar kendimi
oitenta, não.
Será?
görüyorum.
Aqui, vamos olhar no chat pra ver quem é que vai. Quem é que tá aqui no chat.
Arkadaşlar duyuyorsunuz.
Sim.
Şu an kendimi görüyorum arkadaşlar. Buy arkadaşlar çok heyecanlı. Bak. Buradayım ya. Ne kadar güzel. Şuradan bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyeyim de. Belki onun kaç takipçisi var? Oo bayağı varmış. Tamam. Abone ol falan da yazayım bari. Abone ol yok mu? Hep beni takip et diyeyim arkadaşlar. Beni takip et. Görünüyor muyum ekranda? Ekranda ne yazdım görünüyor mu? Bir şeyler yazmasana. Selam P K X D sakinleri. İşte P K X D evreninin büyük, en büyük internet fenomeni. Dur bekle, şu ortamla bir foto çekilmem yok mu? Ha, şu üç kare, üç kreatörü de yakaladım. Şu an fotoyu çekersem isimleri gizlediğim demeyeyim tabii ki. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, Maju'yu etiketleyelim. Malu'yu etiketleyelim. Aa bu sefer de diğeri çıkmamış arkadaşlar ya. Benim bu şansım başlığa koyacağım arkadaşlar. Ama olmaz ki bu. Bana bakın. Üçünüz de yan yana durun. Bir şey yapmayın al. Şimdi de pet yerine girdim. Ne kadar ne kadar şeyim. Hı. Tamam şimdi kime etiketliyoruz? Maju, Malu.
Arkadaşlar yine diğeri çıkmamış. Bir tane daha mı kreatör var, bana mı öyle geliyor? Yo. Normalde senin çıkman gerekiyor. Benim de başlık fotoğrafı koymam gerekiyor ama arkadaşlar. Beni takip et. Bakalım yazım çıkıyor mu? Şu an kimin ya? Bir dakika, şurada duracağım. Beni takip et. Arkadaşlar pet yerinde ya. Ben belki o arada fotoğraf, fotoğrafımı çekerim. Herkes yan yana durursa. Evet arkadaşlar. Şu an üçünü aynı anda bir fotoğrafta yakalıyorum sanırım. Arkadaşlar evet yakaladım. Üçünü aynı anda yakaladım arkadaşlar. Heh. Tamam. Güzel arkadaşlar, üçünü de aynı fotoğrafta yakalamışım. Bir dakika. Fotoğrafı kaydedelim de arkadaşlar. Bunu başlık, bunu kana, bunu kanalımın şeyi olarak koyacağım. Bugün videoda. Benim evime gidelim. Bakalım kabul edecek mi? Şu an arkadaşlar canlı yayında kendimi görüyorum. Resmen bayağı canlı, bayağı canlı yayında kendimi görüyorum ama şu an ama benim oyunum dondu sanırım. Arkadaşlar şu an onlar farklı yerdeler ama benim oyunumda farklı yerde görünüyorlar. Anlamadım. E tamam, Malu'nun videosuymuş arkadaşlar, tamam. Geleyim bari. Girdim havuza. Vallahi havuza girdim arkadaşlar. Arkadaşlar göründüm. Göründüm arkadaşlar. Siz de arkadaşlar Malu'nun yayınını izleyin. Beni de görürsünüz arkadaşlar. Beni de takip edin. Malu'yu da takip edin arkadaşlar. Burada gördüklerinizi takip edebilirsiniz. Çünkü onlar da iyi kreatörler. Buradan beni takip ettiğim de bari. Çıkıyor mu bakayım. Beni takip et. Güzel. Çıktı. Çıktı ama arkadaşlar farklı bir dilde çıktı. Siga bil, Siga bir şey diye çıktı arkadaşlar. Çünkü onlar farklı dilde. Şu an aynı zamanda canlı yayını da izliyorum. Arkadaşlar bayağı ismim falan göründü arkadaşlar. Aa arkadaşlar bayağı bayağı şu an ekranın önünde ismim var. Demin bayağı ekranın önünde ismim vardı arkadaşlar. Siz de izlerseniz beni görürsünüz.
Arkadaşlar bunlar arkadaşlar bunlar kimin yayını ya bunlar? Bunlar kimin hangisine yayın yapıyorlar anlamıyorum ki. Üç tane kişi var, birinden birisine geçiyor sürekli, anlamadım ya. Malu mu? Üçü de aynı kıyafeti giymiş arkadaşlar, anlamıyorum gerçekten. Gerçekten artık anlamıyorum arkadaşlar. Malu var, Maju var. Bir tane daha mı kreatör var arkadaşlar? Dünyada bana mı öyle geliyor? Bana öyle geliyormuş. Bir tane daha kreatör yok. Tamam. Şu an kimdeler arkadaşlar? Yayını izliyorum. Tamam, buradalar. Ha, bu değillermiş. Heh, çıktım arkadaşlar. Tamam, çıktım, güzel. Arkadaşlar göründüm bayağı. Bana kamerayı doğru çevirdiler arkadaşlar. Bu... Oo, KUZİBABA bayağı görünüyorum. Şuradan yine beni takip ettiğim de. Beni takip et bayağı çıktı. Beni takip et ama arkadaşlar bunlar da değişik bir dil olarak çıkıyor. Anlamadım. Arkadaşlar mesela beni takip et diyorum. Sik bilmem ne diye çıkıyor arkadaşlar. Ne çıktı? Sigma diye çıkıyor arkadaşlar burada. Sigma. Aynı Sigma dermiş gibi oldu arkadaşlar. Yeni kreatör adayınız benim, tamam mı? Arkadaşlar onların evlerini de gezelim. Bir bakalım. Şimdi Malu'nun evini geziyoruz arkadaşlar. Like da atalım. Evet arkadaşlar. Şimdi giriyoruz Malu'nun evine. Bayağı yayında çıktım arkadaşlar. Siz de yayını izlerseniz beni görürsünüz. Böyle bir ev var arkadaşlar. Burayı bebek odası yapmış. Böyle yatıyor biliyorsunuz. Burada da böyle yatıyor. Ama ben biraz oyundaki karakterim kocaman olduğu için Çok şey olmadı arkadaşlar bana. Güzel olmadı. Evi bayağı güzelmiş arkadaşlar. Evet, ben de arkadaşlar yakında kreatör olacağım. Ve o yüzden abone kanalıma abone olup lütfen like atın arkadaşlar. Abone olun, like atın ve yorum yazın. Evet. Arkadaşlar arkadaşlık isteklerinde yokum. Ben bunun arkadaşlık değil miyim? Şimdi bakayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar ben on, onlar kreatör olduğu için onlardaki istekler direkt kabul ediyor diyordu. Aklıma o geldi. Evet. Arkadaşlar gerçekten normalde ben sadece bir tane kreatörle buluşacağız diyordum. En fazla iki olur diye düşünmüştüm ama arkadaşlar üç oldu yani. Hiç beklemiyordum üç tane kreatörle oynayacağımı. Gerçekten arkadaşlar hiç beklemiyordum. Çok mutluyum. Evet, şimdi kimin evini gezdik? Malu'nun evini gezdik. Şimdi diğer ikisinin evini gezeceğiz. Arkadaşlar bunlar farklı dünyaya mı geçti? Evet. Ama arkadaşlar özel dünyaya geçmişler. Kusura bakmayın arkadaşlar, özel dünyaya geçmeleri aklımda yoktu. Evet. Yayın, evet arkadaşlar yayın için özel dünyaya geçmişler. Kanalıma abone olup yorum yazıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.